Yar benden uzaklarda sureti kaydedir bekler ya dedir gönlüm hep tuzaklarda sever deyip yalan atama eder sızlar. İçim ah hatıralar bende Bilmem niçin aklım oldukten de Gel gönül bu aşkı bul sende Gel gönül bu aşkı bul sende Yaza yaza bitiremedim acılarımı Dolayım bu gece Yamalı bütün umutlarım Ne yalanlar gördü gözlerim Ne ihanetlerle sınandı kalbim Ne de bahar geldi ömrümde Ne de karakışlar bitti ömrümde Yıllarca vurgun yemiş bir aşkın ahını taşıdım hey efendim Hey kalbim Unut onun için yazdığın şiirleri. Unut sonu gelmez bu sevdayı. Unut onu kalbin. Unut. Gülüşlerimi yükledim alev alev yanan aşkın kanatlarına. Kelebekler uçtu yüreğimin kozasında çarmıha gerdim tüm anıları Yıldızlar yağdı saçlarım Gözlerimin feri Dilimin sesi kesildi Gönlümde gül diye sakladığım Dikenler yüreğimi kanattı Şimdi yorgun bir serçe gibi Çırpınıp duruyor sol yanımda aşk Kalbim Unut ona. Sök at boynundan muska gibi taşıdığın yarayı Unut kalbim Unut Unut Kayıp bir kentin ıssız sokaklarından geliyorum Sol yanında aldanmışlığın pişmanlığı Yalanla kirletilmiş bir sevdanın mağduruyum Yaralandım Aldandım Daha kadar büyük acılarım, kaç gece kederle yaşlandım. Çık düştü yolum. Unut onu kalbin. Ömründen en hazin macera o, unut onu. Kırılan gururun, bataklığa kurulan bir hayaldi o. Bu hayatta bir tek sana yenildim ben. Ayrı dünyaları yol alırken ansızın düşüverdim gecemi. Kah özledim seni. Kah hayal kurdum gitmemişsin gibi. Unutmak tesellidir yalnızlığı. Unut ki sırıl olsun yalnızlığı. Unutmak. Dört harf bir kelime Unut Gurur tek kurşunla şakağından geceyi Kır kalemi bu topal sevdan Hiç yaşanmamış gibi Unut onu kalbim Hiç olmamış gibi